Merhaba. Gene bir videoda beraberiz. Bakalım bugün ne yapacağız? Kalemimizi bulalım. Şöyle düzeltelim. Kağıdımızı bulalım. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Şükürler olsun, ben de iyiyim. Üçüncü aşımızda olduk, şükürler olsun. İnşallah herhangi bir aksilik olmaz. Bakalım. Artık aşı olmaya alıştık. Dördüncü de deseler olacağız yani. Hiç kaçarı yok. <laughs> Evet. Değerli arkadaşlarım. Hemen sizi şöyle yapıyoruz ki her zaman olduğu gibi çizimimi yaparken görün diye. İnşallah kaymaz buradan. Evet. Bakın ben çoğu zaman şey yaptım, yani şey çizdim. Meyve resimleri falan çizdim ama biraz daha değişik bir şey kara kalemle size yapmak istiyorum bugün. Şimdi şuradan başlıyoruz. Dışarı taşmayayım diye. Şöyle geliyoruz. Bakın bu çizgiyi yapabilmek için, şu görüntüyü yapabilmek için 60 sene uğraştım arkadaşlar. Bak şöyle bir oval, bu ne oldu? Tabak olacak bu. Şimdi şuradan şöyle yaptığımız zaman, bir de şuradan yaptığımız zaman işte bu tabak oldu. Tabağımızı çizdik. Şimdi meyve tabağımızı çizdik. Şimdi Düşünelim. Ne yapalım? Evet. Tabağımız burada olduğuna göre. Şimdi değişik bir şey yapacağız ya. Şimdi her zaman söylüyorum. Kara kalemle bir şey yaparken önce öndekileri sonra geridekileri çizmek gerekiyor. Çünkü çizgiler birbirine karışmasın diye. Şimdi şuraya bir kiraz yapıyoruz. Şuraya bir kiraz yapıyoruz. Şuraya bir kiraz yapıyoruz. Şuraya da bir kiraz daha yapıyoruz. Yapalım. Nasıl olsa sermaye elimizde. Evet. Şimdi şuradan şunu birleştirdik. Tabii bunun da şimdi bazen tek oluyor esasında ama yani çifte oluyor bunun sapları. Yani istersen şuraya bir tane daha koy. Şöyle bir tane daha koy. Tek olsun ya. Ne olacak? Evet, kirazlarımızı yaptık. Bir mürdüm eriği yapalım şuraya. Mürdüm eriği. Bir de şey yandan görünsün şöyle bir mürdüm eriği. Evet. Şuraya şimdi değişik bir şey yapmak istiyorum da. Şuraya muzlarımızı uzatalım. Muzlarımızı uzatıyoruz. Kağıdımı oynama gene, her zaman gibi oynuyorsun he. Vallahi billahi. Yani ilk, o şey kirazın üstüne geldik. Bak elimle bakmayınca tabii onu göremedik. Olsun. O kadar hata olur. Şu da şöyle gelsin. Şöyle. Şuradan da şöyle gelsin. Şöyle muzun tuttuğu yerler. Heh. Tutturduk. Bak elimle bakmayınca hemen kirazın üstüne geçti çizgi. İşte bu parmaklarımın görmesi çok önemli. Parmağımla göremezsem bu ne oldu ya? Niye gevşedi mi? Sıkıştırmamışız onu. Sıkıştırdım hatta ya. Heh. Neyse. Şimdi bunu da yaptık. Muz, 3 tane muz yaptık. Yeter. Boş ver. Şimdi buraya ne yapalım? Şuradan 2 tane kayısı gösterelim. Kayısı. Kayısı gösterelim şöyle. Şuradan da yandan şu kadar görünsün şurada. Bir tane daha. Hatta şuradan da bir tane daha. Hı. Kayısılarımızı da yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Şuraya erik yapalım. Erik.
Sapı var mıdır? Tabii olur ya. Ağaçtan kopabilir, olabilir yani. Sapsız olur mu? Ağaçta sapında duruyor zaten. Ama bu koparmışlar. Evet, şuraya da 3 tane erik koyduk. Kiraz, erik. Burada mürdüm eriklerimiz şey var. Şuraya bir şeftali koyalım. Şuraya bir şeftali koyalım. Bir şeftali koyduk. Bunun yanına bir elma koyalım. Ama tabii tam gösteremeyeceğiz. Çünkü birbirinin arkasında olduğu için elmamızı da yaptık. Evet, şurada ne olsun? Şurada. Şurada üzümleri yapayım. Üzümleri şuraya yapayım. Şimdi üzümün şöyle şey olur, şöyle gider ya şöyle. Şöyle bir yuvarlak yuvarlak başlayalım bakalım. Evet, şöyle, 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 şöyle. Evet, şöyle, şöyle, şöyle. Tabii bu şimdi elmanın arkasında kaldı. Elmanın arkasına doğru tabii var. Üzümler de görünmüyor. Evet. Evet, üzümümüzü de yaptık. Üzümümüzü de yaptık. Şimdi ya portakal kışın olur ama olsun. Şuraya bir tane portakal koyalım. Kış meyvesi ama olsun. Zaten artık kış yaz meyve her zaman çıkıyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. Seralarda falandı filandı. Kışın da salatalık yiyorsun, domates yiyorsun. Ama yazın domatesi vallahi geçen gittim Ayaş'tan. Daha Ayaş domatesi çıkmadı. Ayaş domatesi diye söyleyip söyleyip satmaya çalışıyorlar ama artık kimse tabii inanmıyor da. İnananlar da var. Daha Ayaş domatesi tam çıkmadı. Tamam, köylü domatesleri var, köylülerde yetiştiriyorlar ama Ayaş değil. O şeyden sonra, Eylül'ün birinden sonra olacak. Şimdi burada şuraya armut yapalım. Şuraya bir tane armut. Armut şöyle sapını da yapalım. Bir armut da şöyle yandan görünsün. Tamam, görünsün, şuradan görünsün. Devrilmiş yani, yandan görünüyor. Armut şöyle yandan görünüyor.
Ne yapalım şimdi? Bunu da yaptık. Burada muz var da. Takip ediyorum. Heh. Şuradan da şey gösterelim bir tane ya. Bir dilim kesilmiş karpuz gösterelim. Karpuzu gösterelim. Evet. İnce kabuk karpuz. Karpuzumuz. Şöyle çizelim çizgimizi. Evet, bu karpuzumuzun üst tarafı. Şurası beyaz kısmı. Tabii bu karpuzun başlarken kıpkırmızı başlamıyor. Açık kırmızıdan hafif koyuya ortaya doğru geldiği zaman şurada şeyleri görünüyor. Şöyle çizelim. Bunlar çekirdekleri. Çekirdeklerini yaptık. Tabii şu kısımlarda artık yukarıya doğru ortası dilimin tam kırmızı. Şurası tam kırmızı. Şu kısım. Şu kısım tam kırmızı. Yani açık kırmızıdan koyu kırmızıya gidiyor. Böyle bir resim. Şimdi mesela diyelim ki buna ışık düşündün. Tabii ışıklanınca bunlar daha güzel görünür. Şimdi mesela şu kirazın diyelim ki soldan ışık geliyorsa sağ tarafı. Şimdi mesela şu kirazın şöyle olur. Şöyle. Bir gölgesi olur. Bunun da tabii tabağa gelen gölgesi var. Bir de tabakta gölgesi var. Şöyle. Hatta şunu şöyle koyulaştıralım. O gölgeyle şey ayrılsın. Hı. Şimdi mesela bunun da aynı. Bunun da sol tarafı gene. Madem ki soldan başladın, bütün meyveleri aynı şekilde soldan gölgelendirmek zorundasın. İşte bu da böyle tabağın gölgesi. Evet. Mesela mürdüm eriği var burada. Nerede o? Heh, burada. Bu mürdüm eriğinin de mesela şuraya şöyle gölgesi gelebilir. Şöyle. Şöyle gölgesi olur. Evet. Bunun kendi gövdesi de olur. Tabii. Mesela şuradan uçtan şey yapmış. Şurada da gölgesi olur. Şuradan yerinden. Tabağın şurada bir yeri var ya. O tabağın şurasına gelir o gölge. Şöyle gelir. Heh. Mesela diyelim ki burada ne yapmışım ben? Heh. Şöyle elimle görmeye çalışıyorum. Şeftali mi yapmışım? Ha, burada bir şeftali vardı. Mesela şeftalinin bu tarafı gölge olur.
Şöyle gölge olur. Yani. Ama bakın ne demiştim ben? Düz olarak gölge yaparsanız, düz olarak böyle tam ortadan düz yaparsanız bu yuvarlak görünmez. Yani ay şeklinde olması şart. Gölgenin ay şeklinde olacak. O zaman gölgeyi gösterebiliyorsunuz. Tamam. Şimdi şurada üzümlerimiz var. O üzümleri tek tek gölgelendirmek lazım. Oo, bayağı. Mesela şu elmanın şu tarafını şuradan şöyle biraz gölgelendirelim. Hani birbirinden ayrılır hem bu böyle olunca birbirinden ayrılır görüntü. Şimdi mesela bakıyorum. Ha, armut. Armudun mesela şimdi şöyle şöyle olur gölgesi. Evet, böyle bir gölge olur. Tabii ben tam olarak kalemle kapatmak zor bunu. Çok çok zaman ve iş ister. Ben şöyle biraz uyduruk aytaktan gidiyorum. <laughs> İşte öyle. Anla işte böyle yapıyorum. Evet, şimdi muzların tabii gölgeleri var. Muzların hatta böyle gövdede, dur bakayım şimdi şu tabak, bu gövde şöyle çizgileri vardır muzun. Muzun böyle çizgileri vardır. Mesela o çizginin bu tarafını gölgelendirirsin. Ayırırsın. Böyle bir göstereyim de azıcık şöyle. Heh. Bunun da tabii tabağı böyle gölgesi şuradan şöyle böyle gelir. Muzun gölgesi böyle görünür. Tabii kendi gövdesi, gövdesindeki muzun gövdesindeki de gölgeyi yapmak lazım ama şöyle ben şimdi size şöyleden gösteriyorum. Ha, şimdi onu da yaptık. Tamam, doldu. Vallahi doldu ya. Tamam. Hı. Karpuzumuz biraz küçük oldu ama yer yok. Ne yapalım? Yani böyle yaptık oraya. O tarafa böyle bir şey. Biraz şey oldu. İnce oldu yani. Evet. Şimdi çevirelim. Evet. Bakın. Bakınız. Ne yapalım? Düzeltelim kameramızı. Evet. Kameramızı düzelttik. Şöyle olursa, dur size şey göstermeyelim ya. Ters göstermeyeyim. Ha, burası tamam. Bakın.
Evet. Meyve tabağımız. Bakın yakından. Şimdi bunu kağıt değil de tuvalin üzerine iple yapıştırıyorum ya çizgileri. Böyle tuvalin üzerine yapıştıracağım bunları böyle bu şekilde. Güzel bir akrilik boyayla bir boyayacaksın gölgelerini falan. Harika bir meyve tabağı oldu, değil mi? İşte bu. İnşallah gördünüz. Evet. Bir şey daha çizdik. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Sizleri sevgiyle selamlıyorum ve hoşça kalın diyorum. Nerede bakayım düğmem? Tamam. Hoşça kalın.